Hayatın zorlukları bitmek bilmiyordu. Bu kış da bir önceki kadar soğuktu. Yiyecekler daha da azalmıştı. Domuzlar ve köpeklerin tayınları dışında bütün tayınlarda bir kez kısıntıya gidilmişti. Squealer'ın açıklamasına bakılırsa, tayınlarda çok katı bir eşitlik hayvancılığın ilkelerine aykırıydı. Yiyecek sıkıntısı varmış gibi görünebilirdi. Ama gerçek hiç de öyle değildi. Squealer gönüllere su serpmeyi çok iyi beceriyordu. Kuşkusuz şimdilik tayınları yeniden ayarlamak zorunda kalmışlardı. Squealer hiçbir zaman kısıntı sözcüğünü kullanmıyor, yeniden ayarlama demeyi yeğliyordu. Ama yine de Jones'un dönemiyle kıyaslandığında çok büyük bir ilerleme söz konusuydu. Rakamları en küçük ayrıntısına kadar tiz bir sesle hızlı hızlı okuyarak Jones'un dönemine oranla daha fazla yulaf, daha çok ot ve daha çok şalgam yediklerini, çalışma saatlerinin daha aza indirildiğini, içme sularının daha nitelikli olduğunu, daha uzun yaşadıklarını, ölen yavruların sayısında büyük bir azalma görüldüğünü, ahırlarda daha fazla saman bulunduğunu ve eskisi kadar pirelenmediklerini bir bir ortaya koyuyordu. Hayvanlar ne dese inanıyorlardı. Doğrusunu söylemek gerekirse Jones'un zamanında olup bitenler belleklerinden neredeyse bütünüyle silinmişti. Şimdilerde yoksul ve çetin bir hayat yaşadıklarını, çoğu zaman aç kalıp soğuktan donduklarını, uyku uyumak dışında her dakikalarını çalışmakla geçirdiklerini biliyorlardı. Ama eski günlerin daha da beter olduğuna inanıyorlar ve bundan mutluluk duyuyorlardı. Evet, Hayvan Çiftliği romanı bir diktatörlüğün sinsi sinsi nasıl meydana getirileceğini bize çok basit ve yalın bir dille anlatıyor. Yine George Orwell'ın yazmış olduğu başka distopik romanlar da var. Bunlardan yine en bilineni bin dokuz yüz seksen dört. Orada da yine karşımıza şöyle bir durum çıkıyor. Tarihin sürekli olarak değiştirilmesi, yani geçmişte olan olayları mevcut partinin sürekli olarak yeniden yazması, böylece tarihin unutturulması, düşünmenin suç olması. Şimdi diyeceksiniz ki düşünmek nasıl suç olabilir? Düşündüğümü herhangi bir insan nereden bilebilir? Aslında bu şöyle gerçekleşiyor. Biz diğer insanların düşüncelerini dile getirmesi neticesinde başına gelen olayları gördükçe bu sefer kendi içimizde dahi bunları düşünmemeye başlıyoruz. Çünkü aman ben düşünürsem her an birisi beni gelip yakalayabilir. Tabii buradaki en büyük etken yine büyük biraderin her şeyi izliyor olması, her şeyden haberdar olması Ve sen aman ağzından bir şey kaçırırsan her an yakalanabilirsin. Duyguların bastırılması, aşk gibi, aile gibi, dostluk gibi bu tarz kavramların tamamıyla yok edilmeye çalışılması ki bununla alakalı da çok güzel bir film var, The Giver diye. Orada da yine bu konuyu çok güzel bir şekilde işliyor. Hatta insanlar renkleri dahi göremiyorlar bu sebeple. Hayattaki olup biten olaylara karşı her gün aldıkları bir aşı sebebiyle, ilaçlar sebebiyle bastırılıyorlar ve bütün duygulardan, ailevi bağlardan, güzel sözlerden dahi kopartılıyorlar. Böylece kontrol altında tutulmaları daha rahat oluyor. Ve dilin bile değiştirilmesi söz konusu bin dokuz yüz seksen dörtte. Tabii bu tarz kitapları okuduğumuz zaman romanları ya da bu konulu, yani distopya konulu filmleri izlediğimiz zaman biz oradaki insanların halini anlıyoruz ve hatta diyoruz ki ya nasıl olur da sen karşı koymazsın, nasıl olur da sesini çıkarmazsın, hakkını aramazsın. Çünkü kurgu ve biz dışarıdan izliyoruz bunu. Peki içinde yaşarken biz acaba haksızlıklarımıza ses çıkartabiliyor muyuz? Çok basit, markette sıra beklerken birisi geldi bizim önümüze direkt olarak geçti bize sormadan. Ve biz orada hakkımız olan sırayı kişiden tekrardan talep edebiliyor muyuz? Yani burası benim yerimdi diyebiliyor muyuz? Yoksa aman ne olacak canım geçsin işte, yani ne olacak biraz da bekleyeyim mi diyoruz. Tabii buradaki bunu söylemek gerçekten nezaket anlamında söylemiyorum. Yani gerçekten insan şöyle de diyebilir, ya dalgındı belki de geçsin, hani sorun değil beklerim zaten vaktim var. Ama bunun altında yatan sebep şuysa eğer, içten içe acaba şöyle mi düşünüyorsun? Aman şimdi bir şey söylemeyeyim, kavga gürültü çıkmasın, hakkım yendi ama hani tamam şimdi düzenimiz bozulmasın gibi bir sebeple mi orada susmayı tercih ediyor insan? Bunu düşünmesi gerekiyor kendi içinde. Yine kendi içindeki bazı hakların teslim edilmesi noktasında da burada kişi hakkını aramadığı müddetçe verilmez ya, böyle bir şey de vardır. Sen hakkını aradığında seni şununla korkuturlar. Bu da şöyle gerçekleşir. Bazılarının bazı sebeplerden ötürü haklarını direkt olarak istediklerinden dolayı başlarına bir şeyler geldiğini görürsün. Buna şahit olursun ve dersin ki aa işte birileri bir şeyler istiyor. Biz en azından elimizdekinden de olmayalım diye hiçbir şey istememeye başlıyor bu sefer insanlar. Yani böyle bir durum mu var? O yüzden eğer ki kendi hayatımızda böyle çok küçük noktalarda bile hakkımızı aramıyorsak, çok mikro düzeylerde bile hakkımızı aramıyorsak, o zaman kalkıp da bu tarz filmlerde, dizilerde, kitaplarda okuduğumuz karakterler hakkında ileri geri konuşmamamız gerekiyor. Çünkü neden? Dışarıdan baktığı zaman insanın bunlara karşı kolayca, hatta başkalarının hayatları hakkında da bunu yapabiliyor insanlar. Ya git hakkını ara diyor mesela.
Kendisi hakkını aramıyor ama başkalarının hayatları hakkında karar verirken insanlar çok cüretkar olabiliyor ya da böyle kurgu filmler, diziler izlediği zaman orada da yine çok cüretkar bir şekilde asıp kesebiliyor, aslan kesilebiliyor. Ama konu gerçek hayatın içerisinde bir konuya geldiği zaman orada kendini geri planda tutmayı tercih ediyor. Bunun sebebi nedir? İşte bunu düşünmek gerekiyor. Evet, hayvan çiftliği dedik. Bunun gibi birçok film var, dizi var, kitap var. Bunları İzlemek, okumak gerekiyor ama tabii okurken burada bize ne anlatılıyor ve biz bunu güncel hayatımızın neresine koyabiliriz diye okumamız gerekiyor. Yoksa o ne kadar güzel bir kurgu, ne kadar güzel işlemiş konuyu, ve muazzam, kurgusu çok güzel, yazısı çok güzel, olayları, olay örgüsünü çok güzel anlatmış. Filmde işte kullanılan ekipmanlar, kamera çekim açıları, müzikler çok güzeldi, o yüzden beğendim şeklinde bir şey için izliyorsa insan, okuyorsa o insana bir şey katmaz. Orada çünkü gerçekten bir mesaj veriliyor ve bu tarz içeriklerdeki mesajlar genelde uç noktadan anlatılır. Mesela Fahrenheit dört yüz elli bir kitabında da bu böyledir. İnsanların kitapları okuyamadığı, insanların kitapları elinde tutamadığı, yani evinde bulunduramadığı bir yerden bahsediyoruz. Bir kurgudan bahsediyoruz. Peki bu gerçekten kurgu olarak kalabilir mi? Yani böyle bir şey asla yaşanmaz mı diye düşünüyorsunuz? Buradaki önemli noktalardan biri de bu. Bu tarz kurguları asla başımıza gelmez diye düşünüyorsanız geçmiş olsun. Siz her an bu tarz bir olayın içerisine sokulduğunuzda bunu fark etmeyeceksiniz bile. Çünkü ısıtılan kurbağa deneyini bilirsiniz. Bir anda kurbağayı sıcak bir suyun içerisine atmazlar. Ne yapılır? O kurbağa yavaş yavaş ısınan suyun içerisinde alışa alışa öldürülür. Bunun gibi bir durum. Bir anda sizin elinizdeki kitaplar yasaklanmaz. Ama ne olur? Bunun çeşitli şekillerde, farklı varyasyonlarda gerçekleşmesi de gayet mümkündür. Ve bir gün geldiğinde siz bir kitabı okumaya, bir kitabı elinizde barındırmaya, kitabı ben şunu okudum demeye bile belki de çekineceğiniz bir ortam yavaş yavaş hazırlanabilir ve siz de bir anda kendinizi bunun içerisinde bulup ondan kurtulamayabilirsiniz. O yüzden insanın her an içerisinde durup düşünmesi gerekiyor. Acaba ben şu anda ne yapıyorum? Bana neler yapmam söyleniyor ve benden istenen şeyler acaba akla mantığa uygun mu? Özgürlüğüm kısıtlanıyor mu gibi sorular, bunların sorulması gerekiyor. Şimdi tabii dedik ya bir anda gelmiyor bu tarz şeyler. Bunların gelmesi için çeşitli yöntemler izleniyor aslında. Bunların inşa edilmesindeki en temel unsurlar önce kutuplaştırıcı bir ortam yaratılması ve kurtarıcı bir lider ortaya çıkartılması ve bu kurtarıcı liderin gitmesi durumunda insanların tekrardan eski hallerine geri döneceğine inandırılması durumu var. Hayvan çiftliğinde de zaten bu böyle işleniyor. Hep eskiyle korkutuyorlar ki biz gidersek bakın Jones geri gelir ve siz o zorlukları tekrar yaşarsınız. Ama mevcut durumda aslında daha da kötü halde olduklarını, daha zor beslendiklerini unutuyorlar ya da unutturuluyor ya da unutmayı tercih ediyorlar. Çünkü Eski günlerin daha da beter olduğuna inanıyorlar ve bundan mutluluk duyuyorlardı diyor. Aynı şeyleri aslında biz de günümüzde yaşıyoruz. Fakat bunları tabii ne kadar görebiliyoruz, bunlar önemli. Ondan sonra insanların düşünsel, eleştirel yaklaşımlarını direkt olarak vatanın bütünlüğüne bir saldırı olarak lanse ettikleri zaman haliyle insanlar hmm, ben şimdi böyle bir şey söylemeyeyim, benim hakkımda da böyle düşünülür denmeye başlanıyor. Ve tabii bu tarz bir yönetimin inşa edilmesi için etrafa getirilen insanların da liyakat esası üzerine değil de sadakat göz önünde bulundurularak getirilmesi de esastır. Çünkü etrafınızdaki insanlar eğer sadakatli değil de liyakat sahibi insanlarsa hak, hukuk, adalet gibi konularda yaptığınız davranışları eleştirecek ve sizin bunu yapmamanızı söyleyecek. Her an sizi iğneleyen, her an sizin ayakta kalmanızı, dinç olmanızı sağlayacak bir çalışma grubunuz olacak aslında. Ama siz tabii etrafınızdaki insanları sadakat üzerine getiriyorsunuz. Sonra tabii ülkenin yaşadığı durumları da bir baskı aracına çevirmek. Mesela ekonomik krizler olabilir, başka sorunlar olabilir. Bu tarz zor durumlarda bizim yanımızda olmayanları biz not alıyoruz ve yeri geldiği zaman bunları ödeteceğiz gibi bir şey söylemek ve sonrasında da halkı itaat ettiği takdirde hayatta kalmakla ödüllendirmek. Yine hayvan çiftliğinde de bu çok güzel işleniyor. Ve özellikle yasama, yürütme, yargı gibi unsurları bağımlı hale getirmek. Bunlar normalde bağımsız çalışması gerekirken bağımlı hale getirmek. Seçim sisteminin değiştirilmesi fakat yine demokrasi varmış gibi bir hava sunulması da bu işleyişin en sinsi noktalarından birisidir. Hani bir günde bir şeyler değişmiyor aslında. Bu tarz distopyalarda da böyle. Biz o olayın geldiği noktayı görüyoruz. Mesela bu kitapta ya da hayvan çiftliğinde aslında o olayı da anlatıyor aslında. Süreci hayvan çiftliği çok güzel anlatıyor. Biz burada aslında direkt gözümüzü bunun içinde açıyoruz. Bu tarz. Bazılarında direkt o sonucunu görüyoruz. Bazılarında ise o süreç nasıl işliyor, bunun detayları bize anlatılıyor. O yüzden bunları okumak ve görmek gerekiyor. Evet, halkın belleğinin bozulması da yine çok önemli noktalardan birisi. Eğer ki o belleği bozarsan, eskiden daha kötüydü, sürekli bunları lanse edersen insanlar buna inanmaya başlayacak. Eskiden daha kötüydü. Birkaç referans gösterince bu sefer eskiden yaşamış insanlardan. O da yaşlı bir insan konuştuğu zaman eskiden biz bunları yaşadık, şunları yaşadık dediği zaman hmm, demek ki gerçekten böyleymiş demeye başlıyor insan. Sonrasında sanatın, kültürün, akademinin yok edilmesi, bunlar da yine çok önemli unsurlar. Çünkü özgür düşüncenin, eleştirmenin, sorgulamanın olduğu yerlerdir bunlar. Bunları da varmış gibi gösterip aslında içinin boşaltılması, yine liyakat konusunun göz ardı edilmesi bunlara gebe. Ve artık e, tabii ne oluyor? Bunlar bütün medya araçlarını da elinde barındırdığını düşün ve sen bununla insanlara aynı mesajı sürekli olarak gösterdiğini düşün. Ne oluyor? Bir yerden sonra başka bir haber de gösterilemiyor. İnsanların takip ettiği kanallar, haberler belli. Bilgiye bu sefer ulaşamıyorlar. Bilgiye ulaşamadıkları zaman da ne oluyor? İnsanlar rahat, güzellik içerisinde olduklarını zannediyorlar. Bunların mesela çok derinden, en üst, en üst noktadan yaşandığı hepimizin bildiği bir ülke var değil mi? Kuzey Kore. Evet, baktığımız zaman diyoruz ki insanlar sanki burada hiç akılları yokmuş gibi, özgür iradeleri yokmuş gibi. Herkes bir karar alındığı zaman alınıyor, alkışlıyor. Yönetici geldiği zaman ona karşı tek bir hareket yaptıklarında, çünkü canlarıyla bunun bedelini ödeyecekler. Ve bu yüzden de diyoruz ki nasıl bir ülke ya? Burada hiç kimse mi baş kaldırmaz? Bir, bir insan yani bu, bir insana karşı kimsenin mi sesi çıkmaz diye belki içten içe eleştiriyoruz. Ama işte bunlar nasıl başlıyor, bu süreçler nasıl başlıyor bunu düşünmüyoruz aslında. Ne oluyor? Adım adım ilerliyor. İşte böyle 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 bir yerden sonra artık siz ne derseniz o olmaya başlıyor. Ve bu tabii nesillerden nesile böyle aktarılınca bir dahaki nesil bunu bu şekilde görerek büyüyor. Annesinden babasından sorgulamamayı, düşünmemeyi, sorgusuz itaati öğrendiği için ne oluyor bu sefer? İşte distopyanın içerisinde yaşamaya başlıyor aslında. Yapay zekaya Fahrenheit dört yüz elli biri günümüzde nasıl uygulayabiliriz acaba diye sordum ve cevap olarak da bana sekiz adımlık bir öneride bulundu. bir. Kitapları yakmak yerine onları değersizleştir. Kitaplara doğrudan saldırmak yerine onları önemsiz, değersiz, vakit kaybı olarak göster. Sosyal medya araçlarında vakit geçirmek varken kitap mı okunur düşüncesini yaygınlaştır. Özellikle de gençlerin dikkat süresini parçalayarak derin okuma alışkanlığını öldür. Birinci adım bu. İki. Dijitalleşmeyi silah gibi kullan. Fiziksel kitapları azalt, her şeyi dijitale taşı. Sonra da içerikleri topluluk kurallarına göre filtrele. Kimi kitaplara erişim engeli, kimi kitaplara ekran uyarısı, kimine de direkt olarak kültürel sansür uygula. Üç. Tartışmaları zehirle. Her fikri bir kutuplaştırma aracına çevir. Bu kitabı okuyorsan şu görüştesin, bu kitabı okuyorsan şucusun, bucusun gibi düşüncelerle insanların arasını ayır. Böylece insanlar içeriği değil, ideolojik etiketi tartışmaya başlar. Dört. Eğitimi körelt. Okullarda eleştirel düşünceyi azalt, hap bilgi, sınav odaklı eğitim sistemine yönel. Çocuklara kitapları analiz ettirtmeden özetlet, öğrencilerin düşünmesi yerine sistematik ezber yaptırtmaya başla. beş. Hızlı tüketim.
Yavaş bilgiyi boğ. Sosyal medyada on beş saniyelik videoları öne çıkar. Düşünmek zaman ister. Bu zamanı da insanlara verme. Yavaş olanı da sıkıcı, geri kalmış gibi göster. altı. Duygusallığı aşırı teşvik et. Her şeyi anlık hislerle yönlendir. Derin düşünce yerine tepkisel öfkeyi körükle. İnsanlar da hisleriyle hareket etmeye başladığında kitaplar çok karmaşık kalmaya başlar. yedi. Her kitaba bir uyarı etiketi yapıştır. Bu kitap hassas içerik. Bu yazar tartışmalıdır. Bu metin bazı bireyleri rahatsız edebilir. Burada ne oluyor? Otosansür tetikleniyor ve insanlar kendiliğinden bunu okumayayım demeye başlar. sekiz. Kolektif hafızayı parçala. Güncel olaylara odaklayıp insanlara geçmişi unuttur. Tarihi kitapları önemsiz, modası geçmiş kitaplar gibi göster. Neden? Çünkü tarihini bilen insan bugününü sorgular. Bunu yaptırtma. Evet, düşündüğümüz zaman acaba biz buraya doğru gitmiyor muyuz? Gidiyoruz. Ama bunu ne kadar görebiliyoruz? İşte onu bence çoğumuz çok kestiremiyor. Her şeyin dijitalleştiği, her şeyin hızlandığı, algı seviyesinin çok aşağılara indiği, insan olmanın dahi unutulduğu bir çağa doğru gidiyoruz. Düşünmenin, akletmenin, bir şeyler üzerine yoğun bir çaba sarf etmenin önemsizleştiği, ben çaba sarf etsem de ne olacak? Kitap mı okuyacağım? Yazarım yapay zekaya, o bana özetler. Öğrenirim, ne anlatıyor bunu bilirim. İnsanlara da bunu anlatırım. Ya da bir film mi izleyeceğim? üç saatlik bir zamanım yok benim. Yazarım, bunun kısa videolarını izlerim. on beş saniyelik editler izlerim. Bunlarla ben kendimi doyururum zaten deyip aslında kendimizi daha da çürütmüş ve çökertmiş oluyoruz. Peki bunu biz mi yapıyoruz gerçekten? Yoksa bize bu yapıldıkça, biz bunları seçtikçe de bunlar sürekli olarak bize empoze mi ediliyor? Evet, Fahrenheit dört yüz elli bir dedik. Şöyle bir detay da var burada. İnsanlar evlerinde kitap barındıramıyor dedik. Mevcut iktidarın belirlediği birkaç kitap var. Bunlardan başkası okunamıyor. Bunlar da tabii sınırlı düzeyde okunabiliyor. Ve burada itfaiyeler var. İtfaiyeler de tam zıttı iş yapıyorlar aslında. Kitapları yakıyorlar. Normalde itfaiye yangın söndürmesi gerekirken buradaki görevi kitapları yakmak. Düşünün, evinize geliyorlar. Evinizde işte bir kütüphane var küçük ve bunu yakıyorlar. Nasıl karşı çıkarsınız değil mi? Dersiniz, ne yapıyorsun sen, benim evimdeki kitaplara kim karışabilir dersiniz. Ama ne oluyor aslında? Bu uç noktada bize anlatılıyor. Çünkü kitabın yazıldığı dönemde böyle bir durum var. Ama günümüzde belki yakında yazılı kitap bulamayacağız. Basılı bir kitap bulamayacağız. Ve bunları satın almak belki suç olacak, elimizde barındırmak suç olacak, dijitale geçmek savunulacak. Bilemiyoruz yani, bunlar olabilir. Bunları olamaz, imkansız şeyler gibi görmek çok saçma. Çünkü bunlar birileri tarafından düşünebiliyorsa, düşünülebiliyorsa Uygulanabilir de demektir. Bütün hepsi için geçerli bu. İnsanlar kurgusal bir kitap okuduğunda, film izlediğinde oradaki olayı dıştan baktığı için anlıyor ve mücadele edenlerin yanında oluyor. Açlık oyunlarını izlediği zaman orada ezilen, mıntıkalara ayrılmış zavallı insanların yanında oluyor ve onların mücadelesini destekliyor. Ve hatta o kişi başarılı olabilsin diye onun yanında oluyor. Çünkü dışarıdan izlediği için bu kolay. Ya da hayvan çiftliğini okuduğu zaman o ezilen hayvanların yanında oluyor yine. Aslında bütün hepsi eziliyordu. Kendi özgürlüklerini eline almalarını çok destekledi. Fakat sonrasında içlerinden bazıları o davasını unutup o güç zehirlenmesiyle diğer hayvanları ezmeye başladığında bu sefer onlara da karşı durdu. Bunu yapabiliyor. Çünkü kurgu kendi içinde yaşamıyor bunu. Dışarıdaki bir olaya bakıyor sadece. Ya da Fahrenheit dört yüz elli biri okuduğu zaman bu baskıcı zihniyete karşı mücadelenin, kitapları korumanın ne kadar önemli olduğunu savunuyor. Uyumsuz filmini izlediği zaman yine orada ezilenlerin, ayrımcılığa uğrayanların yanında oluyor. Mücadeleyi destekliyor. O sistemin çökmesi için çabalıyor aslında. İzleyiciden bahsediyorum. Bu tarz kurgusal filmlerde insan mazlumun yanında oluyor. Ama gerçek hayatta başına geldiğinde hep başkalarının yapmasını bekliyor. Başkaları zaten yapar. Bu sebeple insanın bu tarz filmleri izlediğinde, kitapları okuduğunda kendi hayatıyla kıyaslaması gerekiyor ki oradaki davranışını doğru bir şekilde belirlesin ve buna uygun bir cevap verebilsin. Evet, tabii bu noktada bahsetmek istediğim en önemli şeylerden birisi de adalet kavramı. İnsanlar kendilerinden olmayanı dışlama konusunda çok başarılı bir davranış sergiliyor. Ve sırf sevmediği insanların başına adaletsizlik geldiğinde de ses çıkarmamayı tercih ediyor. Bu da mevcut sistemden kaynaklanıyor aslında. Çünkü ben eğer ki şu kişiyi savunursam sanki ondanmışım gibi gözükeceğim. İşte kutuplaşmanın geldiği nokta bu. Bir insan, sevmediğimiz bir insan olabilir. Fakat yapmadığı bir konuda suçlandığını görelim. Ne yapmamız lazım orada? Sırf sevmiyoruz diye onu yapmıştır diye bir şahitlik mi yapacağız? Yoksa Maide suresinin sekizinci ayetinde bildirildiği üzere kininiz adil olmanızın önüne geçmesin zikrini mi uygulayacağız? O yüzden adalet her şeyin temelinde vardır. İnsan düşmanına bile adil olmalı. Arkadan iş çevirerek yalanla, iftirayla, haksızlıkla birini yerinden etmek doğru değil. Yani savaşılacaksa mertçe savaşılması gerekir. Doğru bir şekilde savaşılması gerekir. Yani insanların özellikle kendi yaptıkları hataları başkalarında da görünce sen bu hatayı nasıl yaparsın, sen işte böyle bir insansın deyip kendindekini görmemesi gibi bir durum bu. Yani bir de bu şuna da benziyor. Hatayı bir tek ben yapabilirim. Hatayı ben ve benim taraftarlarım yapabilir. Biz yaparsak sorun yok. Ama bir başkası yaparsa o zaman sorun var.
Birinin hakkı mı savunulacak? Onu biz savunuruz. Birisine karşı mı durulacak? Ona biz dururuz. Yeri geldiğinde karşı dururuz. Yeri geldiğinde de onları savunuruz. Hatta ve hatta biz zamanında bakın şunlar bizim yerimize geçerse şu şu kişilerle işbirliği yaparlar, aman dikkat edin dememize rağmen canımız istediğinde o kişilerle de işbirliği yaparız ve buna da kimse laf edemez. Çünkü bizim bir bildiğimiz vardır. Çünkü biz gidersek her şey kötü olur. Gibi gibi böyle düşüncelerle aslında yönetimler ele geçiriliyor. İnsanlar da bunlara tabii ki de kanıyor. Ama şunu unutmamak lazım. Stefan Zweig'ın Mecburiyet romanında da bahsedildiği üzere hak, hukuk, adalet. Bugün dünyanın neresinde hak kaldı? İnsanlar onu katletti. Herkesin hakkı var fakat onların gücü var diyor. Sonra cevaben diyor ki neden onların gücü var? Çünkü bu gücü onlara siz veriyorsunuz. Sizler korkak olduğunuz müddetçe onların gücü hep olacaktır. Tüm bunlar, yani insanlığın bugün kötü dediği bütün her şey yeryüzündeki on insanın iradesinden ibaret. Ve on insan bunu yeniden yıkıp yok edebilir. Hatta bir insan, yeryüzünde yaşayan bir insan onlara karşı durarak bu gücü yerle bir edebilir. Fakat sizler boyun eğdiniz. Belki paçamı kurtarabilirim dediğiniz müddetçe, onları can evinden vurmak yerine onlara itaat ettiğiniz müddetçe sizler sadece bir kölesiniz. Ve bunu da hak ediyorsunuz demektir. Vurucu bir paragraf. İnsan gerçekten şunu anlaması lazım. Hakikat, adalet yıkılmaz ve sarsılmaz. Dünyada insanların gücü var gibi gözükebilir. Ama hiçbir şey hakikatten daha güçlü değildir. Hiçbir şey adaletten daha güçlü değildir. Ve adil olan, hakikatin yanında olan insan eninde sonunda kazanacaktır, zafere gidecektir. Yani o yüzden şu anda insanların haksızlıkla bir yerlere gelip böyle mal mülk içerisinde olması, güce sahip olması çok büyük şeylermiş gibi geliyor. Çok büyük güce sahiplermiş gibi geliyor ama bunların böyle olmadığını da anlamak gerekiyor. Çünkü bir kere kimse bu dünyada kalıcı değil. Herkes bu dünyayı bırakıp gidiyor. Kimse bu dünyada sonsuza kadar kalmıyor. O yüzden her şeyin geçici olduğu, hiçbir şeye sahip olamadığımız bu dünyada sahte bir güç arayışı içerisine girmek ve bununla insanları kontrol etmeye çalışıp sadece kendi hükümranlığımızı kurmaya çalışmak kadar gülünç bir şey yok bu dünyada.
Ama bize düşen nokta nedir? Hayatımızda adaleti ayakta tutabilmek. Bu noktada da yine çok rehber, bize rehber kılavuz olacak bir ayet. Ey iman edenler, kendiniz, anne babanız, yakınlarınız aleyhine bile olsa, zengin ya da fakir de olsalar Allah için şahitler olarak adaleti ayakta tutun. Yani bunun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. O yüzden adaletin ayakta tutulmadığı her yerde, kendi hayatımızda da bu böyle. Çünkü zaten ayet diyor ki kendiniz diyor. Önce kendinle başlayacaksın adalete. Kendine adil misin? Hakkın ödenmediği zaman bu hakkı arıyor musun? Ya da sana hakkından fazlası verildiyse bunu direkt olarak iade ediyor musun? Ya da bir hata işlediğin zaman diyor musun ki ben bu hatayı işledim ve bunun karşılığında ne çekmem gerekiyorsa hazırım. Bunun gibi anne baba, en yakınlarımız, sevdiklerimiz, eşimiz, çocuğumuz, bunlar bir hata işlediği zaman ya da hakkı olmayan bir şey onlara yansıtıldığı zaman işte hakkı aranıyor mu, hakkı teslim ediliyor mu? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Yani bunlar olmadan güllük gülistanlık bir yaşam söz konusu değil. O yüzden mücadele istiyor tabii bunlar. Ama nereden başlıyor? Kendi hayatımızdan, o küçük noktalardan başlıyor yani. O yüzden adalet her şeyin temelidir. Geçenlerde bir gönderi görmüştüm. Çok etkileyiciydi. Star Wars'ı izledin ve imparatorluğa karşı direnişin yanında oldun. Açlık oyunlarını izledin ve Kapitol'ün baskısına karşı direnişi destekledin. Matrix'i izledin ve Neo'nun sistemin kontrolünden kaçmasını destekledin. bin dokuz yüz seksen dördü okudun ve büyük biraderin her şeyi gözetlediği bir sistemin var olabilmesinden korktun. Söz konusu kurgu olduğunda anlıyorsun ama gerçek hayatta yaşandığında görmezden gelmeyi seçiyorsun. Bizim de bunları kendi hayatımızda görmezden gelmemeyi seçmemiz gerekiyor. O yüzden distopyayı uzaklarda aramayın.